Merhaba arkadaşlar. Bu videoda emme borusu ve ünite teçhizatları ile ilgili bilgiler vereceğim. Hatırlarsanız türbine çarpan su kinetik enerjisini türbinde mekanik enerji elde etmek için harcadıktan sonra sistemi terk ediyordu. İşte bu esnada sistemden çıkış yapmadan geçtiği son nokta emme borusu olmaktadır. Emme borusunda işini bitiren su doksan derece yön değiştirerek nehir yatağına doğru devam eder. Bu geçtiği yapı çelik saç ve betonarme bir özelliğe sahiptir. Sol üstteki şekil emme borusunun karşıdan görünüşünü ifade etmektedir. Yani üst kısımdan akan su iki noktasından çıkış yapmakta. Tam bu iki noktasında emme borusu kapakları yer almakta. Su dik gelirken doksan derece yön değiştirmekte. Hemen altındaki şekil ise tepeden görünüşü. Burada iki tane kapak görünmekte. Tabi santralin büyüklüğüne göre, ünite sayısına göre çıkış suyu kapaklarının sayısı değişkenlik gösterecektir. Başka bir görsel üzerinde bakarsak, cebri borudan gelen su kelebek vanadan geçtikten sonra türbin çarkına çarpar. Türbin çarkını döndürdükten sonra emme borusundan nehir yatağına yani mansaba ulaşacaktır. Suyun yolculuğu artık burada son bulur. Bundan sonra dikkate alacağımız malzemeler daha çok elektriksel ve mekanik malzemeler olacaktır. Suyun çıkış yaptığı yerde emme borusu kapakları ya da çıkış suyu kapakları olduğundan bahsettik. Bu kapaklar her bir göz için ayrı ayrı tesis edilir dedik. Yani santral büyürse kapakların sayısı artış gösterecektir. Çıkış suyu seviyesi türbin rotorundan daha yüksekte olduğu için salyangozda, türbin ayar kanatlarında, türbin çarkında ya da emme borusunun içerisinde olabilir. Herhangi bir çalışma yapmak istediğimizde bu kapakları kapatmamız gerekir. Emme borusundaki suyun daha önce yapım esnasında yerleştirilmiş drenaj vanaları vasıtasıyla drenaj kuyusuna boşaltılması sağlanır. Emme borusu çıkışı iki ya da üç parça olduğundan her çıkış ağzının da kapatılabilmesi için her çıkış ağzı için birer kapak yapılır. Çalışma bitiminde kapak açılmadan önce de kapağın iki tarafındaki basınç dengelenmelidir. Hatırlarsanız kelebek vana açılmadan önce bypass vana vasıtasıyla kelebek vananın her iki tarafındaki basınç dengeleniyordu ve kolayca açılması sağlanıyordu. Aynı zamanda daha ekonomik bir yapım gerçekleştirilmiş oluyordu. Burada da aynı durum geçerlidir. Dolayısıyla emme borusu mansap ya da diğer ünitelerin emme borusu üzerinden veya varsa kapak üzerindeki bypass vana yardımıyla basınç dengelenmesi yapılarak doldurulur. Sonrasında da kapaklar açılabilir.
Ünitelere ait teçhizatlara bakacak olursak bunlardan birincisi türbin şaftıdır. Şaft, moment nakleden makine parçası anlamına gelmektedir. Hidrolik santrallerde hidrolik türbinin su vasıtasıyla döndürülmesi sonucunda elde edilen mekanik enerji jeneratöre şaft vasıtasıyla aktarılır. E, bu görevi, bu moment nakletme görevini şaft üstlenir burada. Resimde gördüğünüz gibi şu metal parça ortadaki şaft olmakta. Veya başka bir görselde alt kısımda türbin yer alırken üst kısımda jeneratör yer almaktadır ve şaft vasıtasıyla mekanik enerji jeneratöre iletilmekte. Diğer bir yapı türbin şaft salmastralarıdır. Türbinlerdeki suyun basıncının yüksek olmasından kaynaklı olarak türbin şaftıyla türbin üst kapağı arasında türbin çukurunda olabilecek aşırı su kaçağını önlemek için kullanılan sızdırmazlık sistemidir. Teçhizatlar biliyorsunuz pahalı teçhizatlardır. Suyun sızmasından koruma amacıyla kullanılan yapılardır. Bir diğer önemli yapı türbin kılavuz yatağıdır. Ünite enerji üretmek üzere döndürülürken türbin şaftı eksenine dik yönde türbine gelen yükleri karşılayan yatak sistemidir. Türbin kılavuz yatağı türbinin ekseninde dönmesini sağlar. Çelik döküm gövde ve onun üzerine yatak metali dediğimiz beyaz metal sıvanarak elde edilir. Resminden de bakacak olursak görmüş olduğumuz jeneratör, üst kılavuz yatak ve yatak lokmaları. Ünitenin döndürülmesi esnasında yatak sürtünme kayıplarının minimum seviyede tutulması gerekir. Yatak metali ile türbin şaftı arasına bu yüzden bir yağ filmi oluşturulacak şekilde bir sistem oluşturulmuştur. Bu film sayesinde de aradaki sıvılarda sürtünme oluşur ve bu sıvının ısınması kontrol altında tutulur. Bu oluşan yağ filminin kalınlığı da sıfır nokta sıfır sıfır beş milimetre kalınlığı civarında bir kalınlıktır. Yani çok incedir. Bunu oluşturan sisteme de şöyle kabaca bir bakacak olursak şaft ortada görülmekte. Şaft dönüşü esnasında etrafında bir yağ filmi, yatakla arasında yağ filmi oluşturulur. Bunu oluşturan bir basınçlı yağ sistemi vardır. Bu sistem aynı zamanda yağın seviyesini, sıcaklığını, soğutma suyunu kontrol eder ve düzgün bir çalışmanın oluşmasını temin eder. Bir diğer yapı hız regülatörüdür. Hidroelektrik santrallerde jeneratörün dönmesini sağlayan türbinin getirdiği güç ne olursa olsun türbinin devrinin aynı olması kuralı vardır. Bunu biraz daha açacak olursak biliyoruz ki suyun belirli bir yükseklikteyken bir potansiyel enerjisi var. O suyun miktarını artırırsam bu potansiyel enerji miktarı da artacaktır. Dolayısıyla o miktar suyun getireceği kinetik enerji ve çarklarda elde edilmesini sağlayacağı mekanik enerji miktarı da bununla orantılıdır. Su miktarının artması gelen gücün artması demektir. Gelen gücün artmasına karşılık olarak devrin, yani türbin devrinin artması gerekmektedir. Ama santralde jeneratörün sabit bir devirde dönmesi gerekmektedir. İşte bu ayarlamayı yapan eleman hız regülatörüdür. Jeneratörün artan üretimine karşılık devrinde meydana gelen azalmaya ayar veren hız regülatörüdür. Tekrardan hızın aynı seviyede kalmasını sağlayan elemandır diyebiliriz. Hidroelektrik santrallerde farklı tiplerde türbinlerin kullanıldığından bahsetmiştik. Örneğin bir Francis tipi türbinin yer aldığı santralde hız regülatörü ayar kanatlarının kumanda edildiği servo motorlara müdahale eder. Kaplan tipi türbinlerde ise ayar kanatları servo motorlarıyla rotor kanatları servo motorlarına kumanda eder. Bir de Pelton tipi vardı. Bunlarda ise mekanizma biraz daha farklıydı hatırlarsanız. Düzeler vardı. Dolayısıyla bu tip türbinlerin olduğu santrallerde de düze iğnesinden geçişi ayarlayan servo motorlara kumanda eder. Hız regülatörlerinin yani görevi devir sayısının su kontrol edilerek ayarlanmasıdır diyebiliriz. Şeması üzerinde de kabaca konuşacak olursak bir ayar çemberinden, servo motorlardan daha önce bahsetmiştik ve bu servo motorlar bir kol vasıtasıyla mekanik hareketi aktarıyordu ve ayar kanatlarının hepsi aynı derecede açılıyordu. İşte hız regülatörünün kumanda ettiği sistem bu kısım olmakta. Görsel olarak da santrallerde kullanılan hız regülatörlerine örnek olarak fotoğrafları gösterebiliriz. Başka bir santralden bir örnek. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.